She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a
Selamlar arkadaşlar. Hepinize günaydın. En azından bana günaydın. Size de iyi akşamlar. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şu sıralar güzel olmaya çalışıyorum. <laughs> Gerçek anlamda güzel olmaya çalışıyorum. Yarın tam bir aydır bir diyet sürecindeyim. Hatta sonuçları yarın öğreneceğim. Çünkü daha ölçülmedim. Aynı zamanda diyet, spora başladık. Bir yandan İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Bir yandan sınavlara çalışmaya çalışıyorum. Bir yandan denklik belgelerimi toplamaya çalışıyorum. Bu kadar zor olmayan bir süreci öğrenci işleri nasıl bu kadar zora sokabiliyor hiç anlamış değilim. İnanın yani 3-4 kere oldu okula gidiyorlar, yok şusu eksik yok busu eksik falan deyip duruyorlar. Yapmaları gereken tek şey kendi doldurmaları gereken yerleri dolduracaklar. Zaten bütün her şeyi ben doldurmuşum. Yok efendim onları da neyse. Sinirlenmeyeceğim. Her şey güzel olacak. Benimle birkaç gün vloguna hepiniz hoş geldiniz. Sizin de eğer aklınıza gelen, hayatıma dair merak ettiğiniz, benimle aynı süreçlerden geçecek olan work and travel olsun, denklik işlemleri olsun sorularınız olursa Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hepsine geri dönüş yapıyorum. Soran arkadaşlarla tek tek ilgileniyorum. Öyle. Şimdi küçük bir cilt bakımı yapacağız. Instagram'da da olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Cildim için bir rutin oluşturdum. Beraber küçük bir cilt bakımı yapalım. Ondan sonrasında ders çalışmamız gerekiyor. Aslında cildimin genel bir sivilce problemi yok. Sadece kapalı komedonlar var. Öyle pütür pütür durumlar da beni rahatsız ettiği için onları sürekli sıkıp oradan yok etmeye çalışıyorum. Böyle olduğunda onlar sıkılmıyor. Yara yapıyorum sıkmaya çalışırken. Bazen sıkılıyor ve orada iz kalıyor. Yani benim aslında amacım onları birazcık daha azaltmak. Aynı zamanda da cildin nemini, renk eşitliğini vesaire vesaire geri kazandırmak. O yüzden hani çok da kafaya takmadan cildimin halini ona iyi gelebilecek bir rutin oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden cilt eşitsizliği, renk, tazelik, canlılık için <laughs> Önce C vitamini serumu kullanıyorum. Düzenli olarak bunu kullanmaya çalışıyorum. Bu C vitamini serumunu da aktif içerikli ürünlerle kullanmamaya çalışıyorum. Ve bu La Roche-Posay'in Duo kremini daha önce deneme boyunu kullanmıştım. Ve deneme boyu bunun neredeyse 1/4 kadar falandı ve o da beni uzunca bir süre götürmüştü. Bu şimdi bayağı büyük bir boyu. Bunu da uzunca kullanırım diye ümit ediyorum. Akne tedavisi, iz ve cildin beslenmesi için bunu kullanacağım. Şu yanak çevrem, şuralar. Kendimizi birazcık buna bulayalım. Son olarak geçen Instagram'da göstermiştim bu Clinique'ten aldığım ürünlerin hepsini. Eğer izlemediyseniz Instagram profilimdeki öne çıkanlardan cilt bakım rutinime de bakabilirsiniz. Orada bir şeyleri daha detaylı anlatmaya çalıştım. Kullandığım ürünleri gösterdim. Bunlara göz atabilirsiniz oradan. İşe yarıyor mu inanın bilmiyorum ama beni inanılmaz güzel hissettirdiği aşikar. O yüzden cilt bakımı yapmaya bu yüzden devam ediyorum. İnanılmaz bir motivasyon sağlıyor bana. Hani kendime bir şeyler yapıyor olmak, kendime bakıyor olmak beni motive ettiği için buna devam ediyorum. Hani ki uzun vadede bunun etkisini de göreceğime inanıyorum. Güneş kremi kullanmaya acilen başlamam lazım. Yani güneş kremi rutinimde yok. Size birazcık İngilizce çalışma düzenimden bahsetmek istiyorum. Buraya geldiğim zamana göre çok fazla yol kat ettim ama hala, hala, hala kolayca anlayabilecek, kolayca işlem yapabilecek kapasitede değilim. O yüzden şu an kontekste, bir günlük hayatta geçebilecek bütün gramerlere zaten hakimim. Yani buradaki bazı native'lerin bile ne olduğunu bilmediği gramerleri öğrenmeme gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden artık gramer çalışmayı bıraktım. Tamamen işte kalıplaşmış kelimeleri, phrase'leri, deyimleri, bu tarz şeyleri öğrenmeye çalışıyorum günlük hayat için. O yüzden de bol bol listening yapıyorum. Özellikle bir topic üzerine anlatılmış listeningler. Hani böyle size bir hikaye anlatıyormuş gibi değil de bir kültürü anlatıyor mesela. Bir sporu anlatıyor, bir şeyi anlatıyor. Gerçek bir şeyi anlattığında hem bir şey öğrenmiş olduğunuz için keyifle izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Aynı zamanda da akıcı konuştuğu için sizin kulağınıza günlük hayatta duyabileceğiniz şekilde sesler işitiliyor. O yüzden daha çok hani böyle duraksaya duraksaya konuşan, kelimeleri tane tane okuyan paragraflar yerine native'lerin konuştuğu akıcı, bazen hani onlar Kelimeleri yutarak söylüyor vesaire vesaire. Bu gibi şeylerle ders çalışıyorum. Büyük çoğunluğu listeningle geçiyor. Daha sonra o listening içerisinde size yönelttikleri sorular oluyor ve ben o sorulara kendimce cevap vermeye çalışıyorum. Cevap vermeye çalıştıkça da speaking gelişiyor gibi oluyor. Speaking tam da gelişmiyor. Çünkü günün büyük bir çoğunluğu Türkçe konuşuyorum. Ama İngilizce kursuna yazılacağım. Orada biraz da olsun native'lerle ve benim gibi İngilizce öğrenmeye çalışan insanlarla aynı ortamda olacağım için daha çok konuşmaya fırsatım kalacak. Onun dışında Udemy'den bir tane kurs almıştım. İşte gramer kısımlarını, intermediate gramer konularını oradan tamamladım. Şimdi onun okuma parçaları oluyor. Onlara bakıyorum. Dediğim gibi listening, reading yapıyorum. İngilizceye dair yaptığım şeyler bunlar. Hemşirelik konusunda ise ben aslında başta hemşirelik çalışmaya başlamıştım. Ama daha sonra anlaşma yaptığım şirketin sahibi ben senin yerinde olsam İngilizce ağırlıklı çalışırdım. Çünkü İngilizcen olduktan sonra o kitabı çalışman, konulara çalışman senin için inanılmaz kolay olacak demişti. O yüzden evraklarım New York eyaletine ulaşana kadar İngilizce, büyük bir çoğunluğu İngilizce kasacağım. Ama evraklarım ulaştıktan sonra artık konulara da abanmaya çalışacağım. Çünkü evraklarım ulaştıktan 3-5 ay sonra benim sınava girme hakkım gelecek. ATT dedikleri, ATT. O zamana kadar sınava hazır olmam gerekiyor. Kitapta 1000 sayfa, konular bitmiyor. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. İnanılmaz zorlu günler beni bekliyor ki bu sınavı geçtikten sonra da IELTS puanımın da olması gerekiyor. Bir yandan da IELTS çalışmaya başlamam gerekiyor artık. Çünkü IELTS'ten 7 almam falan gerekiyor. Green Card başvurusu yapabilmek için. Öyle. Az önce diyetisyenimle görüşmeden çıktık. Hedeflediğimiz kilo vermeye ulaşmamışız ama hedefi de birazcık yüksek koyduğumuzu fark ettik. Hedeflediğim kiloya ulaşmamış olmama rağmen vücut ölçülerim beklediğimizden daha çok incelmiş. O yüzden kas kazanıp yağ kaybettiğimizi düşünüyoruz. Yani şu anki görüntüm ve incelme sürecinde olduğumu hissediyor olmak benim için daha önemliydi tartıdan ziyade. O yüzden moral bozmadım çünkü inceldiğimi fark ediyorum. Bunu söyleyeyim. Yani bir ayda 4.6 kilogram kaybettim aslında. Biz 6 hedeflemiştik. Ama 4.6 da bence fena değil. Genelde zaten yediklerimi içtiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Tavsiye vermek benim haddime değil çünkü bu kiloyla nasıl tavsiye verebilirim? Tavsiye verebilecek olsam bu kiloda olmazdım. Kilomu da şu an söylemeyeceğim. Yani hedef bir kilom var. Bir hedefe ulaşmaya çalışıyorum. Eğer o hedefe ulaşırsam her şeyi anlatacağım. Ama şu an kilomun bilinmesini istemiyorum. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün bir college'ın ücretsiz İngilizce kursu için seviye belirleme sınavına gideceğim. Yaklaşık bir 4 saat sürecek. Hem oryantasyon hem sınav.
Bakalım, artık bir İngilizce kursuna başlıyorum. Nasıl olacak? Yeni arkadaşlar edinirim, native'lerle konuşurum falan. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum benim için. Onun dışında bugün akşama doğru da bir hokey maçına gideceğiz. İlk defa hokey maçı izleyeceğim. Ve çok sert geçen bir spormuş aslında. Hatta kavga etmeleri bile serbest sanırım. İzlediğim şeylerde hakemler hiç müdahale etmiyor kavga eden oyunculara. Çekebildiğim kadar görüntü çekmeye çalışacağım. Ama insanların garip bakışları, tavırları hala beni böyle şey yaptığı için, utandırdığı için insanların yanında çok fazla kamera açamıyorum. Hele hele böyle kamera açtığımda daha çok dikkat çekiyor. Belki telefonla çekimler yaparım. Görüşürüz. İngilizce kursu denemesinden henüz şimdi geldim. Hemen yemeğimi yaptım. En sevdiğim menü olabilir. Brokoli, haşlanmış brokoli ve tavuk salatasına bayılıyorum. Hem aşırı doyurucu hem aşırı lezzetli. Söylemek istediğim şey, kurs için girdiğim bu deneme testinde kaç seviye var bilmiyorum ama C seviyesi çıktım. O yüzden bana dediler ki haftaya matematik testi ve ileri seviye test için gelebilir misin dediler. Ben de dedim tabii ki gelirim. Şaka bir yana haftaya bir daha teste gideceğim. Şimdi seriden bir yemek yiyorum. Ondan sonra çekmek istediğim birkaç tane video var. Onları çekeceğim. Sonra da akşam da hokey maçına gideceğiz. Instagram'da paylaşmıştım. Thanksgiving yemek davetine gittiğimiz bir aile var. O aileyle beraber hokey maçına gideceğiz. Thanksgiving demişken Thanksgiving de gerçekten çok tatlı geçti. Yani benim Amerika'da ilk Thanksgiving deneyimimdi ve gerçekten o ruhu Amerikalı bir aileyle yaşamak çok tatlıydı. Aşırı güzel bir sofra kurmuşlardı bize. Oyun oynadık, daha sonrasında sohbet ettik, film izledik falan. Çok tatlı, aşırı güzeldi. Akşam da onlarla beraber hokey maçına gideceğiz. Yani böyle Amerikalı insanlarla bir şeyler yaptığımda Amerika kültürünü daha iyi tanıyorum. Outfit check. <laughs> Şimdi maça gitmek için yola çıkacağız. Sizi de götüreceğim. Bakalım nasıl görüntüler çekebiliriz. İnanın hiçbir fikrim yok ama gidip beraber bakalım. Mı?
Arabaya şey.
Abi harika.
Abi
Hepsinde aynı mı var?
Evet.
sen açma. Oğlum çok iyi lan.
Oha, aa, çok iyi.
Çok iyi lan. Oğlum çok iyi lan.
Abartma.
Bayıldım. Bayıldım.
Abartma. <laughs> Niye?
Maç inanılmaz güzeldi arkadaşlar. Daha önce basketbol maçına gitmiştim. Aynı atmosfer vardı. Aynı şekilde insanlar biralarını alıp yemeklerini yiyorlardı, maçı izliyorlardı. Taraftarlar bir yandan çok heyecanlıydı falan. Gerçekten çok güzel. Mutlaka izlenilmesi gereken bir spor branşı olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra da giderim herhalde. Bundan keyif aldım. Ama sanırım sporda belimi sakatlamışım. O yüzden inanılmaz bir ağrı çekiyorum. Zor oturuyorum. Yatakta dönemiyorum falan. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Kas gevşetici içtim. Kas gevşetici kremle ovuldu edildi. Bir tık daha iyi gibi sabaha göre. Belki yarın yüzmeye giderim. Yani yüzmeyi her şeyin ilacı olarak görüyorum <laughs> artık. Şimdi birazcık ders çalışacağım. Ondan sonra bu videoyu kapatıyorum. Size genelde günlerimin nasıl geçtiğini aktarmaya çalıştım. Günlerim genelde spor, ders çalışmak ve diyet yemeklerimi yapmakla geçiyor. O yüzden sıkıcı bir rutin videosu olmuş olabilir ama daha eğlenceli içeriklerle elbette ki buluşacağız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki bu kanalı sizinle beraber büyüteceğiz ve şu an çok iyi gidiyoruz. O yüzden hepinizi, hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Sizin destekleriniz benim için inanılmaz önemli. Bunu her defasında söylüyorum. Bu kanalı beraber büyüteceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve benden görmeyi istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.